Ne gelmiş? Ne gelmiş? Aa, Yağmur'la Poyraz'a ne gelmiş? Sürpriz. Sürpriz gelmiş. <laughs> Kaka mı yaptın? Sürpriz. Bak bak Poyraz ne gelmiş? Poyraz bak bak bak. Aa, ne gelmiş? Ne gelmiş ya? Ne gelmiş? Yağmur koş. Koş Yağmur koş koş koş. Ne gelmiş? Koş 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 koş. Bak. Ne gelmiş?
Abla bu kolonya kolonya.
Ha, dur. Ha, bunları tamam, bunları önce sileceğiz tabii ki.
Kolonya.
Bunları güzelce ben bir temizleyeceğim, tamam mı? Burada bir şey var.
Oy! Selam.
Candan ne getirmiş?
Abla bak böyle bir şey.
Aa, çok güzel. Candan'la Hakan getirmişler. Tabii kaydırak geldi. Kaydırak geldi. Yaşasın. Yaşasın. Pilsan'ın biz büyük boyunu aldık. İyi ki de öyle almışız minnoşlarıma. Çok güzel. Büyük boy olması, tırmanma yeri de çok güzel. Şimdi bakalım. Evet. Kutudan çıkarttık anneciğim. Şimdi bakalım içeride ne yapmışlar? Kurmuşlar mı? <laughs> Hala devam ediyorlar yapmaya.
Burada şeyi tutuyorum bak.
Değil mi Yağmur? Ya hala yapamadılar. Ne bu? Hayır, parkta biniyorduk ya Yağmurcuğum. Aa, tek başına da oluyor, evet.
Bak Yağmur ne yapıyor?
Hatırladın mı? Biniyorduk, hatırladın mı ikili?
Sadece otur.
Bunu da çok iyi bulmuşsun Hakan. Yalnız oyuncakçı süpermiş.
Ya ne ararsan var.
Çok güzel ya, süper. Bence oraya direkt gidelim. Ondan sonra bir sürü şey alalım.
Ya görmüyor musunuz resmi?
Arkadaşlar Poyraz kendi kendine binmeye başladı.
Bak neye sokmaya çalışıyorsunuz?
Yağmur da biniyor.
Bunun altındaki ayakta tek var. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
<laughs> Yağmur da kayıyor.
Yani bunu nasıl çıkartacağım? Çıt çıt nasıl yapabilir?
Tamam, siz böyle kayın en iyisi. Bunu yapmayalım.
Bunu çıkarttım ya.
Böyle kayın.
O da çıkar.
Olmaz mı? Hadi bakalım. Az kaldı.
Bunu da çıt çıt.
Çok güzel.
Yok yok bozulmadı, sağlam.
Şimdi binecekler.
Atmıyor ki.
Tamam tamam çiz.
Ne kadar zormuş monte etmek.
Sen de yanındakini tut abi.
Bu kadar zor mu bunu monte etmek ya?
Sağlam olsun diye abla.
Hmm. Candan'la Hakan'a teşekkür ederiz. Siz çekiyorum ki böyle. Ondan sonra ileride siz de çocuklarınıza gösterirsiniz. Biz böyle bir şey yapmıştık diye. Oldu. <laughs> Kim kayacak?
Kim kayıyor birinci? Birinci kim?
Yağmur mu? Bayağı büyükmüş bu. Hadi gel. Kaydırdı. Şimdi Spider-Man'le kayıyor.
Düşme, kay.
<laughs> Spider-Man uçtu. Uçtu.
Bak şimdi aklımda.
Şimdi Hulk atlayacak. Uçacak. Şimdi geliyor. Şimdi Hulk geliyor. Kaydı. O ters kaydı Hulk ya.
Şişko.
Hulk ters kaydı. Şimdi Poyraz kaydı. Şimdi Yağmur geliyor.
Yamuk kaldı.
Şimdi Yağmur kayacak. Sonra Spider-Man kayacakmış önce. Spider-Man de ters kaydı. Ya çok güçlü olduğu için Spider-Man'le Hulk kayabiliyorlar öyle. Şimdi Yağmur kayıyor. Ama Yağmurcuğum ters ters kayma bence. Sen düz kay, boş ver. Onlar güçlü oldukları için kayabiliyorlar. Onlar her türlü kayabiliyor. Biz düz kayalım. Onlar ters kayabiliyorlarmış. Ama biz düz kayarsak daha güzel olur. Bak düşmeyiz o zaman. Ters kayarsak düşebiliriz. Tamam mı?
Ben de ters kaydım.
Aferin. Evet. Sen de kaydın. Çok güzel.
Ben de ters kaydım.
Sen de mi ters kaydın? Tamam, sen de ters kaydın.
Ben ters kaydım.
Ters kaymayın ama düz kayın, olur mu? Spider-Man'le Hulk da düz kaysın. Tamam, uyusunlar onlar. Ondan sonra bence siz kayın. Onlar birazcık uyusunlar, dinlensinler. Tamam mı? Siz uyuyun. Bizim işimiz var. Siz uyuyun. Tamam mı? Onlar uyusunlar. Biz de gidelim. Oradan çıkarsan kayamazsınız. Hadi oradan teker teker kayın. Tamam Poyraz, öyle kaysan önce. Çok zor öyle kaymak. Tamam ağlama. Yağmurcuğum tamam ağlama. Bak kayıyor. Şimdi sen merdivenden çık. Hadi sen çık merdivenden. Poyraz'cığım. Poyraz'cığım hadi merdivenden kayın. Hadi seni de oradan çıkartayım. Hadi gel. Ama oraya Poyraz'cığım oraya tırmanarak kayılmaz. Bak orada merdivenler var, gel. Bak Yağmur da ağlıyor. Hadi gelin ikiniz anlaşın. Bak Poyraz geliyor. Poyraz geldi. Yağmur. Bak Poyraz senin yanına geldi. Hadi gel. Hadi gel, senin yanına geldi, gel. Birlikte kayalım kardeşim diyor. Hadi gel, seni almaya geldi. Tut elini. Poyraz tut elini kardeşinin. Hadi gel. Tut elini. Bak. Hadi gel. Dikkat et kafana. Aferin size. Anlaşma sağlandı. Hadi bakalım. Hah, seni almaya geldi bak. Hadi bakalım. Hadi şimdi teker teker kayın.
Koyuyor.
Hoppa.
Baba.
Poyraz, Poyraz'cığım, Poyraz'cığım hadi birbirinize sarılın. Böyle kavga ettiğiniz zaman, tamam mı? Birbirinizle barışmayı da bilmeniz gerekiyor. Aferin size. Kardeşler, oh, Yağmur da seni öptü, gördün mü? Çok tatlısınız. Kardeşler arasında böyle kavgalar, böyle bazen tartışmalar olabiliyor. Kavga demeyelim de tartışabiliyoruz, tamam mı? Anlaştık mı?
Ben yamaya öptüm.
Aa, öptü. <laughs> Çok güzel öptü. Ay. Poyraz da seni öptü. Gördün mü? Siz çok tatlısınız ikiniz. Aferin size. Böyle güzel kardeş olun hep.